Annenle aranın iyi olmasına sevindim ama
Ama
dikkatli olmalıyız. Özellikle sen tabii.
neden özellikle ben dikkatli olmalıyım? Yani ben anlayamıyorum Yüce Onos.
Annenle aranın iyi olmasına aldanmamalısın. Çok dikkatli olmalısın demek istiyorum.
Yüce Onos, annem kötü biri değil.
Annen şu anda kötü olmayabilir. Hatta kötülük yapmayabilir. Ama geçmişte maalesef çok kötü olaylara imza attı, bunu da unutma.
Yüce Onos, annem geçmişini silmiş, temiz bir sayfa açmış olamaz mı?
Olabilir tabii. Helena senin annen. Duygusal davranman son derece doğal. Ama bizler Ütopya'yı düşünmek zorundayız. Bunun için de çok dikkatli olmalıyız.
Siz öyle diyorsanız zaten öyle olacak. Ama ben anneme güveniyorum. En az size güvendiğim kadar. Ama siz Hades'le bir tutuyorsunuz onu.
Bir elma yemez misin Selena?
Teşekkür ederim Yüce Onos.
Sonunda benimle işbirliği yaparak hayatının en büyük kararını verdin Helena.
Biricik kızım için başka çarem yoktu.
Oo, olur mu öyle şey canım? Bugün kızın olur, yarın eniştengil, ne bileyim daha sonra emminin oğlu. <laughs> Benimle her türlü akraban için işbirliği yapabilirsin Helena.
Selena'nın Dünya adlı gezegene gitmesini istemiyorum. Uzayda istediği her gezegene gidebilir. Hatta kara deliğe bile gidebilir. Ama dünyaya gitmesini istemiyorum.
İşte Medeniyetler İttifakı diye buna derim ben. Ben de değil dünyaya gitmesini Selena'nın dünya denen gezegenin yörüngesine girmesine bile tahammülüm yok. Ay.
Hep o Burak denen sümsük yüzünden gidiyor dünyaya.
Yanılıyorsun Helena. İşte Selena'nın dünyaya gitmesinin asıl sebebi bu üç bacaksız.
Nasıl yani?
Selena'yı kurtardıkları için.
Neden kurtardı anlamadım.
Zor bir durumdan kurtuldu. Selena dünyaya ilk geldiği zaman rüzgardan saçları <laughs> bozulmuş. Bu üç bacaksız da Selena'ya fön makinesi vermişler. Uyduruk bir şey, Çin malı. Ay.
Neyse boş ver şimdi. Yani bu üç bacaksız yüzünden mi Selena dünyaya gidiyor?
Ich bin aynen Helena. <laughs> Yani eğer dünyada çocuk olmazsa Selena da dünyaya gelmekten vazgeçer.
Tüm çocuklar mı?
Evet, aynen öyle tüm çocuklar. Bugün bu üç küçük bacaksız, yarın başka yetimler. O yüzden yapılacak en doğru şey bütün çocukları dünyadan alıp başka bir gezegene götürmek.
İyi de bunu nasıl başaracağız? Dünya çocuk dolu.
Onlar için tek bir kişinin sihri yetmez ki.
İşte o yüzden sihir güçlerimizi birleştireceğiz. Helena, sizin gezegende un var mı?
Var.
Şeker var mı?
Var.
Peki sihir birleştirme aparatları var mı?
Var. Evet. Benim gezegende sihir güçlerini birleştiren bir küre var.
O zaman ne duruyoruz Helena? Haydi helva yapalım. Yani <laughs> senin gezegene gidelim.
Hadi gidelim. İşte sihir güçlerimizi birleştireceğimiz küre bu.
Güzel.
Peki daha sonra bu kürede toplanan enerjiyi ne yapacağız?
Merak etme Helena. Fazla bekletmeyeceğiz. <laughs> Bu enerji daha sonra bir kara bulut olup dünyaya gidecek.
Ve
Ve orada bütün çocukları bir mıknatıs gibi...
mıknatıs
Her neyse, bir mıknatıs gibi çekip götürecek.
olacak. Umarım onlar için çok kötü şeyler düşünmüyorsundur.
Olur mu öyle şey Helena? <laughs> Olur mu öyle şey? Tabii ki işimiz tamamen bittiğinde onları serbest bırakacağız. Turşusunu kuracak değiliz ya.
İyi, tamam o zaman.
Merak etme Helena. Ben vicdani bir kötüyüm. İyi yürekli bir kötüyüm ben. <laughs>
Hadi o zaman. Hemen başlayalım.
Haydi o zaman.
İşte benden bu kadar. Bütün enerjimi verdim.
Bu kadarı yeter de artar bile Helena. <laughs> İşte kötü enerjiden ve pis elektrikten oluşan sihir dünyaya çocukları almaya gidiyor. Başardım! Başardım! <laughs>
Başardık.
Evet, öyle de denebilir. Sonuçta her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. <laughs> Başardım. <laughs>
180 derecedir. Bu geometrinin temel kuralıdır. Çocuklar.
Bak neyse. Bulutlar gidiyor.
فنان ولدي سعيد يلا.
Oh my God. Shields. James. Jennifer. Where are they?
Oh my God.